Uluslararası Üniversiteler Konseyi'nin Hakkari Valiliği ve Hakkari Üniversitesi'nin kıymetli ev sahipliğinde düzenlemiş olduğu eğitim, tarih, turizm, sanat ve sosyokültürel açıdan Kadim Şehir Hakkari başlıklı uluslararası çalıştaya katılımınızdan dolayı derin şükranlarımı sunar. Bu toplantının şehrimiz için verimli sonuçlar oluşturması, konseyimizin misyonu, ülkemizin eğitim alanındaki birikimini ve tecrübelerini üye üniversitelerle paylaşmak, yüksek öğretimde evrensel insani değerleri yaygınlaştırmak ve bu doğrultuda yenilikçi eğitim modelleri geliştirmektir. Bu hedefler doğrultusunda Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Asya, Avrupa, Afrika, Orta Doğu ve Balkanlardaki yükseköğretim kurumları arasında kalıcı işbirlikleri tesis etmeyi amaçlamaktadır. İlin bölgesel çapta tanıtılmasına ve yerel kalkınma stratejileri için bir hizmet planına zemin oluşturmasına imkan tanıması adına bir ilk adımdır. Eğitim, tarih, turizm, sanat ve sosyokültürel açıdan Kadim Şehir Hakkari başlıklı bu çalıştay, Hakkari'nin geçmişten günümüze uzanan kültürel mirasını ve eğitim altyapısını güçlendirmesine yönelik stratejiler geliştirmeyi de amaçlamaktadır. Bu çalıştayın Hakkari'nin ulusal ve uluslararası tanınırlığını arttırarak bölgedeki yükseköğretim kurumlarının gelişimine önemli bir katkı sunacağına da inanmaktayız. Bu çalıştayın ve konsey ve konseyimizin tüm faaliyetlerinin üniversiteler arası işbirliği ve bilimsel etkileşim açısından önemli bir nok- dönüm noktası olmasını temenni ediyorum.
Uluslararası Üniversiteler Konseyi'nin değerli başkanı ve onun değerli çalışma arkadaşları, Hakkari'mize yurt dışından gelen değerli akademisyenler, yurt içinden gelen değerli akademisyenler, Hakkari Üniversitesi'nin çiçeği burnunda bir rektörü olarak sizleri burada görmekten son derece memnun ve mutluyum. Üniversitemize, şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Üniversitemiz iki bin sekiz yılında kurulmuş. on profesörümüz, yirmi üç doçentimiz ve sonrasında üç yüze yakın genç bir akademik kadromuz var. Bilimsel çalışmalara aç, bilimsel çalışmalar yapmaya son derece istekli. İnşallah e, Irak üniversiteleri ile bu çalışmalarımızı daha hızlı bir seviyeye getireceğiz. Üniversitemize, şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri hürmetle selamlıyorum.
Sayın Bakanım, Uluslararası Üniversiteler Konseyi'nin Sayın Yönetim Kurulu Başkanı, Sayın Üniversitemizin çok kıymetli rektörü, çok değerli ülkelerden gelen çok aziz çalışma arkadaşlar olsun dileklerimi sunuyorum. E, tüm paydaşları, bu çalıştayın tüm paydaşlarını onurlandıran Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın e, katkılarını esirgemeyeceklerini, bu çalıştay sonuçlarının takipçileri olacağı, olacaklarını Hakkari halkına, Hakkari e, coğrafyasında, bölgesinde yaşayan paydaş kentlere, bölgesine yüksek katkı sunacak.
Değerli Bakan Yardımcımız, sevgili değerli öğretmenler, sevgili değerli hocalarımız, rektörler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, ئامادبان هەموو لایەک بەخێر بێت. ئێمە زۆر سوپاسان دەکەین. ئێمە ئەمڕۆ پێخۆشحاڵ بووین کە ئەمڕۆ بەشدارین لەم کۆڕبەندە، لەم کۆبوونەوەی کە تایبەت بە خوێندن، تایبەت بە پەروەردە، کە لەلایەن ئەنجومەنی زانکۆکان ئەنجام دراوە، بە تایبەتی لە شاری هەکاری وڵاتی تورکیا. ئێمە پێخۆشحاڵ بووین ئەمە.
Milletvekilimiz, değerli il başkanım, rektör hocalarım, çalışma arkadaşlarım, uzaktan buraya zorluklarla gelen çok değerli misafirler, hepinizi canı gönülden sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şehrimize sefa verdiniz. Özellikle de coğrafyası zor olan ve kırk yıllık aşkın süredir tek bir spesifik konuda ciddi mağduriyetler ve zorluklar yaşayan Hakkari'mizde bakış açımızı geliştirmek adına akademisyenleri, üniversite temsilcilerini burada görmek, onların Kadim Şehir Hakkari çalıştayı altında bir araya gelmesini sağlamak, özellikle bu anlamda Üniversiteler Konseyi Başkanımıza ve buraya katılan tüm misafirlerimize şükranlarımı arz ediyorum. Hakkari coğrafyası bu bir coğrafyaya sahip. Bu coğrafyanın getirdiği en önemli sorunlardan bir, bir tanesi yaşamın gerçekten kendi içinde bir zorlukları coğrafyayla beraber, işte o kadim söz var, coğrafya kaderdir. İnsanımızın, hemşerilerimizin bu zorluk içinde ciddi bir mücadeleleri var. Onların kültürel anlamda, eğitim anlamında, turizm anlamında hayata yeniden başlayarak belki ulusal anlamda görünür olmak, uluslararası anlamda da öne çıkmak için bu çalıştay değerli başkanımızın ifade ettiği gibi bir başlangıç ya da bitiş değil, bir günlük ya da iki günlük bir süreç.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın nazik telgraflarında da belirttiği gibi çalıştay sonuçlarını yakinen hep birlikte, hep beraber takip edeceğiz. Bizlerin en önemli istirhamı, isteği o dışarıda akan her ülkenin kendi coğrafyasında ve özelliğinde akan hususlarda sizlerin şehrimize sunacağı katkılarıyla yereli, ulusala, evrensele taşımak, küreselleşen dünyada ciddi anlamda hepimizin ortak bir sevgi dili üzerinden gelecek inşa etmesine vesile kılmak. İnsanımızın, hemşerilerimizin her biri hemen hemen hepsini birbirini tanıyorlar ve birbirlerine sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorlar. Kara bulutlar dağılmış, huzurun, güvenin ve emin olan insanların bir araya geldiği bir emin belde olmuştu.
العمل.
Hep beraber sizlerin burada olmasıyla da hem komşu ülkelerimize hem de bölgemize, çevremize hep beraber anlatalım. Hakkari'mizin gelişmesi konusunda bu çalıştaydan çıkacak sonuçları da inşallah hep beraber takip edelim.
Konuşmaları için Hakkari Valimiz Sayın Ali Çelik'e teşekkürlerimi arz ediyorum. Sayın Valim, saygıdeğer protokol.